Lütfen. Korkulardır çoğu zaman insanı ayakta tutan. Hep derim korkaklar uzun yaşar diye. Hastalıklardır her daim insanı yolda bırakan. Her, her hastanın umuda ihtiyacı var. Çünkü umutlardır her gün boş vitrinleri süsleyen. Çaresizce. Çaresizliktir. Geldi mi insanın iki yakasına yapışan. Haksızlık mı bu? Hayır. Haktır. Onca yolu aşıp hakkını arayan. Acıdık. Acıdılar. Acıyın bize. Vicdandır şimdilerde kalplerde yatmayan. Baka kaldık arkasından özlediklerimizin. Çünkü ayrılıktır gelip yelkovanı vuran, iki kaşının ortasından. Düşler, düşler olmasa yarınları aratan ve herkesin içinde atan kalptir her bir sevgiliye atılan, çarpan, oradan oraya savrulan. Bazense hırstır, hırstır insanı insana kıydıran. Ama herkes bu kadar cahil değil. Çünkü merak, meraktır başlangıcı ve sonsuzluğu aratan. Doğrucular, sizinleyiz. Yalancılar, sizin işiniz yalandır hep karanlığın içinde aydınlık arayan. Sabırsızlar, sabırdır beklendikçe mertebe arttıran. Piçler, anadır evlada can siper olan. Babadır kimsenin gözünün yaşına ailesi için bakmayan. Ve hayat kısaca budur. Çünkü eni boyu, darı çapı bu olan. İşte hayat budur. Kısaca hem de şudur. Eni boyu, darı çapı bu olan.